Şu anda ne kadar doğru aktarırım bilemiyorum ama çok kısa bir öykü vardı. Bir hoca talebelerine soruyor. Aydınlık ne zaman olur diyor. Yeryüzünde aydınlık ne zaman olur diyor. Öğrencilerinden birisi diyor ki efendim beyaz iplikle siyah ipliği ayırmaya başladığımızda aydınlık olur. Biri diyor ki siyah koyunla beyaz koyunu ayırdığımızda aydınlık olur. Böyle birkaç öğrenci daha cevap veriyor. Hoca diyor ki hayır bilemediniz. Siz karşıdan bir insan geldiğinde kadın mı erkek mi demeden, benim inancımdan mı değil mi demeden, benimle iyi mi kötü mü demeden, zengin mi yoksul mu demeden, ona kardeşim gibi bak, kardeşin diyerek baktığında işte aydınlık o zaman olur diyor. Evet, gerçekten bu tam da dinin istediği bir söz. Karşımdakinin inancı, yaşama biçimi, tesettürünün olup olmaması, namaz kılıp kılmaması beni ilgilendirmeden var olan bir şeye değer vermek Allah'ın benim üzerimdeki hakkıdır. O ona ait ve o ona çok kıymet veriyor. O ona çok kıymet veriyor. Benim değersizleştirme hakkım ve yetkim yok. Ben kim oluyorum ki? Burada bir şey anlatacağım size. Bir baba oğlunun eline bir cam parçası veriyor. Diyor ki oğlum bunu götür, falanca yerdeki kasap amcana göster. Amca ben bunu satacak olsam kaça alırsın de, fiyatını öğren, satmadan bana getir diyor. Delikanlı götürüyor, diyor ki amca ben bunu satmak istiyorum, alsanız kaça alırsınız? Evladım diyor bu benim işime yaramaz ama hadi buna on kuruş vereyim diyor. Teşekkür ederim diyor, geri gidiyor. Şimdi diyor ki oduncu amcana götür. Aynı şeyi söyle. O da benzer bir fiyat veriyor. Şimdi git bunu diyor manav amcana götür. Manav da öyle söylüyor. Tamam diyor. Şimdi bunu git kuyumcuya göster. Kuyumcuya çocuk gösteriyor. Diyor ki bu ne kadar güzel bir mücevher. Bu çok kıymetli. Ben buna şu kadar para veririm. Eğer bana satarsan buna şu kadar para verebilirim diyor. Çocuk da diyor ki çok teşekkür ederim. Ben sadece fiyatını öğrenmek istemiştim diyor. Geri götürüyor. Babası diyor ki Diğerlerinin bunun kıymetini bilmemesi, buna az para vermesi, bunun kıymetinden bir şey eksiltti mi? Hayır. Sadece onların bunu bilmediğinin ifadesi oldu. Bunun kıymetini anlamadıklarının ifadesi oldu. Mücevheri, altını sarrafı bilir. Kıymetini o bilir. İşte insanın kıymetinin bilinmemesi de insanın değerinden bir şey eksiltmez. Karşımızdaki insanın insanın değerini bilmeyecek kadar geri kaldığının ifadesidir. Allah'ı, onun kullarını, Allah'la kul arasındaki ilişkiyi ve bu kulun yeryüzünde ne kadar önemli bir yer işgal ettiğini o kul anlamamıştır. Sadece cahilliğinin, sadece ne kadar geri kaldığının ifadesidir. Bir insan diğerini sürekli değersizleştiriyorsa, sen şöylesin, sen böylesin, bu şu demektir: ey ya Rabbi, bir, bir insan yaratmışsın ama ı-ı, haşa, hiç beğenmiyorum ben onu. Kendisini beğenmeyen başkasını beğenmez. Kendisi yara, çok yara alanlar başkalarında yara açar. Kendisi anlaşılamamış olanlar başkalarını anlamaz. Size sürekli zarar veren birisi varsa bilin ki o çok zarar görmüştür. Size sürekli değersiz insan muamelesi yapan birisi varsa kendisi hiç değer görmemiştir. İçi yaralarla doludur, içi acılarla doludur. Ve sürekli eleştirmek, ve sürekli kıymet bilmemek, ve sürekli bir insanın eksiğini, yanlışını, gediğini açığa çıkarmak aslında bir imdat çığlığıdır. Ben zor durumdayım demektir. Acilen yardıma ihtiyacım var demektir. Bizim aile içerisinde insana nasıl değer vermemiz gerektiğini anne babamızın halinden anlarsak bu bizde kalıcı bir değere döner. Annemizin akrabalarımıza nasıl baktığı, arkadaşlarımıza nasıl baktığı, ilişkileri nasıl değerlendirdiği, kendi eşini, kendi çocuklarını, akrabalarını, yakınlarını, ilişkilerini nasıl değerlendirdiğini biz fiili hal içinde görürüz. Fiili hal içinde görünce kendi akrabalarımıza nasıl davranacağımızı, başka insanlara nasıl davranacağımızı öğreniriz. İnsanın dört tane ailesi vardır. Birinci ailesi insanlık ailesi. Her birimiz, kültür seviyemiz, beceri seviyemiz, okul okuyup okumama durumundan bağımsız olarak, inanç durumundan bağımsız olarak her insan koskoca insanlık ailesinin şerefli bir üyesidir. Herkes ona Allah'a ait olduğu için üstün bir saygı duymak zorundadır. Duymayanlar kendi bilgi, beceri eksikliğini ifade ediyor demektir. Başka bir şey değil. İkincisi, doğduğumuz yer, ailemiz, ikinci ailemiz, doğup büyüdüğümüz ailemizdir. Üçüncü ailemiz, Gençler büyüdükten sonra yuva kurduğu kendi ailesidir. Eşiyle birlikte oluşturduğu yeni ailesidir. Dördüncü ailesi ise eşinin ailesidir. Atalar hakkı dörttür denir. Bir anne baba hanımefendi de var, bir anne baba beyefendi de var. Bu dört büyüğün hakkı da birdir. Siz siz olun. Aklınız başınızda olduğu müddetçe büyüklerinize sahip çıkın. Büyüğün olduğu evde rahmet, büyüğün olduğu evde merhamet, büyüğün olduğu evde Allah'ın sayısız ikramları vardır. Bütün zorluklar geçicidir. Ne kadar ağır şartlarda olursanız olun, elinizden geleni yapın, büyüklerinizin duasını alın. Ne yapın yapın, büyüklerinizin duasını alın. Eğer siz bu büyüklerinize bakma işini, onlara sahiplenme işini sadece Allah'tan mükafatınızı bekleyerek yaparsanız, şuna inanabilirsiniz ki Kur'an'a ve sünnete dayanarak sizi temin ediyorum ki Allah size öyle mükafatlar verecektir ki bunun dille ifadesi mümkün değil. Öyle güzellikler verecektir ki size bunu ancak yaşayan anlar. Öyle iç rahatlığı, öyle huzur, öyle barışık bir hayat verecektir ki size. Şu anda benim keşke on yıl kayınvalidem Allah rahmet etsin Alzheimer oldu. Bizim şeref misafirimiz olarak evimizde kaldı. Ben diyorum ki keşke biraz daha kalsaydı. Keşke biraz daha bezini değiştirseydim, banyosunu yapsaydım, ilacını verseydim, yüzünü okşayarak sevseydim diye şu anda onun hasretini çekiyorum. Bana dünyanın servetini verseler, İstanbul'un değil, Türkiye'nin değil, dünyanın servetini verseler, kayınvalidemle geçirdiğim bir dakikayı değişmem. Bir dakikayı değişmem. Allah çok değer verdiği bir kulunun küçük çocukluk halinden yetişkinlik halini, yetişkinlikte de yeniden çocukluk halini yaşattı ve benim bakmamı bana nasip etti. Bir yetişkinin en ağır bakımını yapmak için beni seçti. Bu, bu benim için Rabbimin bana verebileceği en büyük ödüllerden birisi. O benim annemdi. O benim eşimin annesiydi. Ve o bizim büyüğümüzdü.
Ve ona baktığımız zaman ki mutluluğumuz, huzurumuz bir başkaydı. Bu dünyada kazanabileceğimiz en büyük mükafatlardan birisi büyüklerimizle iyi geçinmek. Onlar ne yaparsa yapsın, hoş, gönüllerini hoş tutmaya gayret etmek. Bu arada çok başıma gelen, çok karşılaştığım bir şey olduğu için tekrar ifade etmeye ihtiyacı hissediyorum. Anne babanıza öf bile demeyin demek, bu benim fikrim değil, ben İslam alimi değilim. Bu konudaki alimlerden bizzat sorarak öğrendiğim, ders aldığım hocalardan dinlediğim bir şey. Bu annenizin babanızın her dediğini yapın demek değildir. Annelerimizin, babalarımızın sözleri ayet değildir. Dolayısıyla onlarla iyi geçin demektir. Ben mesela Allah rahmet etsin kayınvalidemin hiçbir dediğini yapmadım. Niye? Yanlış bir şey istiyordu. Bana diyor ki çocuklarını döv diyor. Çocuklarını bu kadar şımartma diyor. Mutfakta ne işi var diyor. Çocuklarınla seminer seminer dolaşma diyor. Çocuk kucağında radyo programı yapma diyor. Hatta şöyle diyor. Ben sana verdiğim civanımı eğitimle mi büyüttüm? Beğenmiyor musun? Şimdi beğeniyorum desem sen de benim gibi yap diyecek. Beğenmiyorum desen bak bak hazır olanı buldum beğenmiyorsun diyecek. Öyle diyor zaten. Tabii buldun diyor. Civan gibi çocuğu diyor. Beşiğini belemedin, önlüğünü ölemedin. Yani eziyetini çekmeden bir oğlan buldun diyor. Ben de dedim ki sen bana civan gibi oğlan verdiysen sen de civan gibi gelin aldın. Sen benim beşiğimi, oğlun benim beşiğimi beledi, önlüğümü mü öyledi? Öyle dedim. Ben bazen böyle kırmadan lafımı söylüyorum. O da benim karşımda çok fazlaca direnemiyordu. Çünkü ben eşimi toplantılara göndermememi söylüyor. Eşimle ilgili kafamı karıştırmaya çalışıyor. Oğlunu sevdiği için yapıyor. Dışarıda çok kalmasın, çok fazlaca yorulmasın diyerek. Ama söylediği yanlış. Anneciğim sen merak etme, bak biz iyiyiz, sen rahat ol falan dedikçe aman sana da laf anlatılmaz ki tencere yuvalanmış kapağını bulmuş derdi eşimle benim için. Ama o öyle söyledi ama biz kendi bildiğimizi yaptık. Onu kırmadık, hayır. Vefat etti. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Onun dediğini yapmadık ama onu kırmadık. Anneciğim haklısın, senin söylediğin sana göre doğru olabilir ama biz böyle doğru olduğuna inanıyoruz dedik. Ben çocuklarıma bir kere bile vurmadım. Ben çocuklarımı kolay kolay azarlamadım. Ben çocuklarımı aman orayı bozmayın, aman orayı kurcalamayın, aman orayı dağıtmayın demedim. Burası çocukların çok rahat olabilecekleri, en rahat olması gereken yer çocukların çıraklık okulu. Dolayısıyla o bilmiyor. Onun sözüne uyarak ben de bilmiyormuş gibi mi davranayım? Dolayısıyla Onun dediklerini yapmadım ama onu da kırmadım. Anneciğim sen merak etme, sen canını sıkma, hadi sen içeride salonda otur, ben bunlarla idare ederim, oynarım falan diyordum. Söylenerek dışarı gidiyordu. Üzgünüm, üzgünüm, sen benim hocam değilsin. Annem olabilirsin, kayınvalidem olabilirsin ama yanlış olduğunu bildiğim bir şeyi ben senin hatırına yapamam. Yapamam. Ben evliliğimin ilk yıllarında Allah ondan razı olsun çok değerli eşim Zekeriya Beyefendi'nden de az fırça yemedim. Çocukları ondan sonra yanımda yemek yedirme, çocuklara şöyle yapma, böyle yapma. O da bilmiyor baba olmayı ama ben doğrusunu biliyorum. Fırça yemeyi göze aldım, bildiğimi yaptım. Ondan sonra bana dedi ki, Allah senden razı olsun. Ben başkalarının çocuklarına bakıyorum. Dört yaşındaki çocuğu annesi kendisi besliyor. Bizim çocuğumuz iki yaşında yemeğini kendisi yiyor. Senin yaptıkların doğru, sen benim lafıma bakma. Sen bildiğin gibi davran dedi. Allah razı olsun. Ondan sonra da artık fırçaları da azaldı. Bana destek de oldu. Böylece çocukları büyüttük gitti çok şükür. Allah sizlere de hayırlı evlatlar versin. Onları hayırla büyütmenizi nasip etsin. Bu arada çocuk sayısı normali beş, ideali yedi. Buna alışın. Bunu kabul edin. Ve şöyle bir şey söyleniyor. Buna da hemen cevabımı vereyim. İçinizde bunu söyleyenlerin çıkacağını tahmin ediyorum. Ne diyorlar biliyor musunuz? Salih abla bu devirde, niye o ikisini yaptınız bu devirde? Üçüncü olunca mı bu devir kötü oluyor? Salih abla işte onları eğitmek önemli. Bu iki çocuğun suçu neydi o zaman? Bunlar haklı gerekçeler değil. Hayat pahalılığıyla alakası yok canım. Çocuklar şaşalı sünnet, sünnet düğünü mü istiyor? Yok. Küçücük çocuk belli bir yaşa gelene kadar hiçbir şey istemiyor. Ben altı çocuğu kendi küçükleriyle büyüttüm. Şimdi bakın. Her şey yeni pahalandı. Bu bir anlayış. Şimdi pahalanır. Haftada bir yersiniz, on beşte bir yersiniz. Yani bu çocuk olmaması için haklı bir gerekçe değildir güzel hanımefendi. Çocuklar her şeyi istiyor olabilir. Bu da çocuk yapmamak için haklı bir gerekçe değildir. Beni bu konuda ikna edemezsiniz. Çünkü bunun parayla alakası yok. Ben öyle aileler tanıdım ki sekiz tane çocuğu var, mahalleli. Beyefendi işçi, çalışıyor, çok ahlaklı, çok düzgün. Mahalleli karar vermiş. Birisi her gün sütünü alıyor. Birisi her gün ekmeğini alıyor. Birisi her gün mutfak ihtiyaçlarını gideriyor. O sekiz çocuklu aileyi kotarıyorlar. Bereket diye bir şey var. Allah'ın rızkının bereketlenmesi diye bir şey var. Biz çalışırız, Allah bereketini verir. Ve size şunu söyleyeyim değerli hanımefendiler. Bundan yıllar önce bir araştırma sonucu duymuştum. Ben görmedim ama duydum. Bir hanımefendi mutfaktaki israfı önlese aile bütçesine yüzde altmış dört oranında katkıda bulunuyormuş.
Çöpe atılan ekmek, yemekler, ondan sonra kullanabileceğimiz halde kullanmadığımız giysiler. Elimizdeki telefonların fiyatına bakalım, başka bir şey söylemeye gerek yok. Dolayısıyla yani mesele yokluk değil. Bazıları gerçekten yok olabilir. Onlar için ağzımı açamam. Yokluk sınırında, açlık sınırında olabilir. Bir şey diyemem. Ama çoğumuzun hayatına baktığımızda bir çocuğun masrafı ne ki? Normal devlet hastanesine gittiğin zaman ücretsiz doğum. Küçüklerin e, çıkarttıklarıyla belli bir yaşa kadar gelir. altı yedi yaşına kadar çocuk ne isteyecek? Dolayısıyla mesele para değil canlarım. Güzel hanımefendiler. Allahu Teala anlayışımızı, Allahu Teala e, yaşayışımızı kendi rızasına uygun güzel eylesin inşallah.